Mümin yeryüzünde güvenin temsilcisi insan demektir. Mümin o adını, o ünvanını Cenab-ı Hakk'ın sizin her zaman tekrar ede durduğunuz doksan dokuz Esma-i Hüsna içindeki müminden almıştır. Ona ait yanıyla o emniyeti ve güveni yaratır. Yeryüzünde emniyet ve güven ortamı oluşturur. Aynı zamanda insanları emin hale getirir. İnsanlara verilen isim olarak da inanılması gerekli olan şeylere inanır. Gönlünü ona bağlaması, irtibatlandırması gerekli olan şeye bağlar. O aynı zamanda yeryüzünde hep emniyet ve güven soluklar durur. Herkes ona itimat eder. Mümin ayak oyunu bilmez. Mümin hut'a bilmez. Mümin hile bilmez. İnsanlar çok rahatlıkla Selahaddin'in bir Fatimili hanıma sırtını dönüp vur bıçağı sırtıma dediği gibi hep güven soluklar. Mümin ölü olmalı. Mekir dediğiniz şey, keyd dediğiniz şey Kur'an'da adedini şu anda diyemeyeceğim, bilemeyeceğim ama değişik yerlerde yemkürûne ve yemkürullah, yemkürûn, yekidûne ve ekidu keyda. Onlar mekr peşine, komplo peşine, entrika peşine, ayak oyunu peşine takılıp giderler. Fakat Allah onların o komplolarını kendi başlarına dolar, ona mukabelede bulunur diyoruz. Mekir sıfatını, keyd sıfatını zat-ı üluhiyete nispet etmeme mülahazasıyla dilin hususiyeti olarak mukabele, müşakele mevzu. Fakat biz orada denmesi gerekli olan şeyi daha hassas bir üslupla ifade ediyor. Mekirlerini kendi başlarına, keyitlerini kendi başlarına, hudalarını kendi başlarına dolar diyoruz. Zat-ı üluhiyete saygının ifadesi. İnsanlığın iftihar tablosuna o silsilede olan zebercet silsile, hani Nakşilerde silsile-i zeheb var, altın silsile. Zebercet silsile Enbiya-i İzam.
Bütün asfiya-i kiram, mukarrebin fiham efendilerimiz. Onlara karşı yapılan bir keyd, bir hile, bir hut'a katiyen mukabeleyi bilmisle gitmemişler. Kendileri gibi davranmışlar, kendileri gibi kalmışlar. Karakterlerine sadık kalmışlar. Mümin oyuna başvurmaz. Mümin, güven arayan insanların sığınacağı bir sığınaktır. Nereye sığınmalıyım ben? Mümine sığınırsam şayet kendimi emniyet ve güven içinde hissederim der. Kur'an-ı Kerim'de innallaha iştera diyor. İştira kelimesi değişik yerlerde farklı şekilde kullanılıyor. Kimileri dalaleti, sapıklığı, hileyi, hutayı peyliyor. Bir yönüyle onun müşterisi oluyorlar. Efendim, Allah da Celle Celaluhu müminlerden nefislerini, mallarını babayı mukabele oluyor. İsterseniz uzak bir ihtimal, şartı adi planında bayi sebebiyede diyebilirsiniz yani. Bu sebeple ve enne lehumul cenne diyebilirsiniz. Fakat mukabele şeyi daha ziyade. Allah Celle Celaluhu müminlerden nefislerini, mallarını satın alıyor deniyor yani. İnsan malını, canını, mamelekini, elinde olan her şeyi Allah yolunda harcaması demek bir yönüyle Allah'ın onları satın alması demek. Allah Celle Celaluhu kendisi yani siz şunu bana verin, ben de şunu size vereyim diyor. Bakara Sure-i Cellesi'nin de hemen başında İsrailoğullarına evfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Siz verdiğiniz sözü yerine getirin, ben de burada da yine mukabele diyelim. Ben de sizi öyle mukabelede bulunayım. Ben de verdiğim sözü yerine getireyim yani. Siz bir adım atarsanız kendi çerçeveniz, kendi darlığınız, kendi iradeniz, kendi gücünüz, kendi kuvvetinize göre bir adım atmış olursunuz. Fakat kime doğru bir adım atıyorsunuz? Kimin yaklaşmasını böylelikle bir yönüyle belki ona çağrıda bulunuyorsunuz. Bazı şeyleri ifade etmede saygısızlık olur diye efendim tehammül etmeden diyemiyorum yani. Davette bulunursunuz veya onu peylemek istersiniz.
Allah'ın rızasını, rıdvanını, cenneti, ebediyeti peyleme gibi bir şey. Siz Allah'ın önceden size verdiği şeyleri Allah yolunda kullanırsanız, Allah Celle Celaluhu siz sizin darlığınız içinde, imkanlarınız içinde, adımlarınızın vüsatı içinde esas bir adım atmış olacaksınız, bir el uzatmış olacaksınız, bir bakışta bulunmuş olacaksınız, bir kulak kabartmada bulunmuş olacaksınız. Fakat Semi, Basir, Kadir, Muktedir, Alim, Mürid olan Hazreti Allah kendi azametine uygun esasen öyle bir kurbet ortaya koyacaktır, öyle bir yakınlık ortaya koyacak, öyle bir mukabelede bulunacaktır. Evet, burada kesip meseleyi bir küçük menkıbeyle, menkıbelerin aslını sorgulayabilirsiniz ama fakat ifade ettikleri manalar bakımından bazı şeylere projektör gibi ışık tutar ve onları aydınlatır. Adamın birisi Bağdat'ta Abbasiler dönemi, tabi Bağdat olunca Abbasiler döneminde hükümdarı ziyarete gidiyor. Giderken de kendi bölgesinde bulunan çok kıymetli bu su, çok soğuk herhalde. Bu aynı zamanda Kolibasil'den de uzak, böyle tertemiz. Belki orada yoktur diye Bağdat'a bir testi suyla gidiyor. Onun vereceği şey o kadar, o kadar küçük bir şey. Hatta bir yönüyle nehrin, Dicle'nin üzerinden geçerken, yahu Dicle adamların kendi yakınlarında akıyor yani onların suya falan ihtiyacı yoktur demiyor, olsun diyor yani. O testiyle hükümdarın huzuruna varıyor. Hüsnü kabulle karşılanıyor, testinin suyu alınıyor. Ondan sonra geriye dönmek istediğinde hükümdar kendine göre bir şey yapıyor. Bu testiyi altın doldurun verin diyor. Şimdi Allah Celle Celaluhu kendi azamet, uluhiyet, rahmetinin vüsatine, fazlının enginliğine göre mukabelede bulunuyor yani. Siz bir şey veriyorsunuz, diyorsunuz ki ben bunu peylemek istiyorum diyorsunuz. Allah'ın rızasını, rıdvanını peylemek istiyorum. Cennet için esasen yat, attığım adımı atıyorum. Allah Celle Celaluhu dünyanın binlerce sene mesudane hayatı, ona mukabil gelmeyen cennet hayatını, ve onun da bin senesinin rüyeti cemaline mukabil gelmeyen kendi rüyetini lütfediyor, ihsanda bulunuyor. O küçük menkıbede anlatılan bir testi suyun karşısında bir testi altın, iki testi de olabilir, iki yük de olabilir, iki haral da olabilir, iki çuval da olabilir.
Kaldı ki hani onların imkanları da yine sınırlı. Bağdat'ta hükümdar olsa bile imkanları sınırlıdır. Bir meliki, bir maliki düşünün ki onun imkanları sınırsız, namütenahi. Dağlara altın olun dediği zaman da dağlar altın olur. Öyle bir melike siz elinizdeki küçük şeyleri veriyorsunuz. Can nedir ki yanı uğurda verilmesin? Füzuli'nin ifadesiyle canımı canan istemiş, vermemek olmaz ey dil. Ne niza eyleyeyim, o ne senindir ne benim. Baştan o zaten vermiş onu. Şimdi onu istiyorsa karşılığında sana öyle şeyler verecektir ki esasen sen utanacaksın, icap duyacaksın. Verdiğime bakın, bir de aldığına bakın. Verilene bakın. Evet. El verir ki insanlar o mevzuda hep o verenden verime beklesinler. O mevzuda atılması gerekli olan adımı atmaya çalışsınlar. Verirler, ben acizim, kudret senin dedikçe, verenin şanı yüce, sen iste istedikçe. Üstad Necip Fazıl'a ait. Verirler. Bana kalsa bu birinci kelimeyi verilir. Ben acizim, kudret senin dedikçe verilir. Verenin şanı yüce, sen iste istedikçe. Verenin şanı büyük, sen iste istedikçe diyor Hazreti. Evet. Bu açıdan Allah yolunda ne verilirse verilsin bence insan onun milyonlarca katıyla mukabele görür. Allah öyle mukabelede bulunur. Evet, buraya gelmişken söz kaydı buraya bir şey diyeyim ben. Efendim, bir kısım kapkara ruhlar, millet böyle kara günlerini yaşadığı zamanda kapkara ruhlu bir kadroyla, bir kısım kadroyla kapkara bir kısım senaryolar hazırladılar. Dershanelerin kapatılması için buna sızma dediler. Bir vatan evladının kendi memleketinde değişik hayatı birimlere girmesine sızma denmez. Osmanlılar içine sokulmuş insanlara sızma denir. Kendi vatanında yeniden milli mücadele diyen insanlara sızma denmez yani vatan evladı. Öyle bir organizasyon içine girebilirler. Ama ülkenin mevcut anayasası var, kanunları var. O kanunlara göre hareket ederler bunlar.
Devleti aşmaya çalışmazlar burada. Devletin o mevzuda ortaya koyduğu kanun ve nizama göre hareket ederler ama öyle olur. Milli Görüş Teşkilatı sızma mıdır bu? Saygısızlık olur. Merhum Hoca döneminde Akıncılar diye bir grup oluşmuştu. İkisi arasında da hafif bir vuruşma, sürtüşme de vardı. Bunlara sızma denmez yani. Hayatın her birimine girme onların hakkıdır. Birileri sızmış alemi nasıl bilirsin? Kendin gibi. Birileri belli menhu, menfur böyle, bu münker düşüncelerini realize etmek için sızmış olabilirler. Devleti aliye içine sızmış olabilirler. Bunlar gibi düşünmeyenlere de hep sızdı nazarıyla bakabilirler. Dolayısıyla o dershanelere, o okullara, o üniversitelere ta baştan böyle karşı çıkma. Hatta gittikleri yerde oraya adım atmama adeta. Onları bir yönüyle o ülkenin insanları, idarecileri nazarında ademe mahkum etme gibi tavır ve davranışlarda bulundular. Bir yıkma cehdi o zamanlar sinsiceydi, içten içeydi bunu. Fakat o yetmedi yani. Belli bir dönemde bir kısım hırsızlıklar, bir kısım rüşvetler bu hala dünya medyasında, sosyal medyada bunlar geziyor. Tweetlerle canlılıklarını koruyor. Kendilerini derin, koyu Müslüman görüyorlardı. Bu türlü şeyler yüzlerine çarpılınca bir yönüyle yalan söyledikleri ortaya çıktığı mülahazasıyla bu bir darbedir falan dediler. İlk bir senaryo öyle oldu. Onunla mübarek bir hareketi, dünya çapında bir hareketi, devleti aliye döneminde bile realize edilemeyen bir hareketi karalamaya kalktılar. İçlerindeki o gaseyanı döktüler ilk. Fakat o yetmedi yani, arkadan o aralıkta olan bir hadiseydi. Temmuz'da farklı bir senaryo oluşturdular. Birilerini ifade ettiler. Belki bazı gafil Müslümanlar da o işin içine girdi. Gafil Müslümanlar. Doğrudan doğruya o işin, yapılan o işin mantığına katiyen uygun olmayan bir senaryoydu. Dünya gülüyor buna. Ve hiç kimse öyle bir şeyin olacağını ihtimal vermiyor. Bu defa onu değerlendirdiler, darbeyi şiddetlendirdiler. Binlerce insana ve dolayısıyla da milyonlarca ferde aynı zamanda acı çektirdiler. Zira bir insan içeriye atılması bir aile demektir. Belki akraba taallukatı da nazari itibara alınınca aileler demektir.
Binlerce insan, elli bin insan, yüz bin insan için bu mezalim, bu haince planlar uygulanıyorsa şayet milyonlarca insana zulmediliyor. Bunca insandan hakkınızı helal edin deyip helallik almayınca camiye de gitseler, oruç da tutsalar cehenneme gitmeleri mukadderdir onların. Cehennemlik kafir sıfatıyla muttasıf, kafir demiyorum. Çünkü bu yapılan şeyler kafir sıfatı. Müminde bulunmaz böyle bir şey. O da ayrı bir şey oldu. O da sonra fiyaskoyla neticelendi. Dünya inanmıyor, ona da inanmıyor. Sonra tuttu bir elçi senaryosu ortaya koydular. Bir adam çıktı bağırdı. Onu da yine harekete, hizmete mal etmek istediler. Adam açıktan açığa nispetini, aidiyetini söyledi, dillendirdi. Aidiyetini söylediği kesim, onun başındakiler de bizdendir dediler o. Söylemelerine rağmen efendim aynı zamanda o bir kısım zift ceraidi, o meseleyi de yine hizmet hareketine mal etmek suretiyle bir de öyle bir darbe vurmak istediler. Halk nazarında muhalif sesler de bütünüyle kesildiğinden dolayı, doğruyu seslendirecek kimse kalmadığından dolayı ve işin ucu kendilerine dayanacağı ana kadar bir kısım Araf'takiler, Cemil Meriç'e ait merhum, Araf'takiler de onların arkasından sürüklendiler. Aman biz de başımıza bir dert açarız filan dediler. Fakat yavaş yavaş daire genişledi. Başkalarına da uzandı bu mesele. O da tutmadı. Dünya şimdi ona da gülüyor. Hatta o elçi hangi ülkeye mensup ise şayet onlar bile inanmadılar. Onların da çok yüksek tirajlı gazetelerinde ve televizyonlarında bu mesele çok farklı şekilde değerlendirildi. Ve o münasebetle mesele Kıtmir'e sorulduğu zaman da bir mülahazamı arz ettim. Tekrar etme lüzumunu duyuyorum ben. Baskı karşısında dayanamayan immün sistemi o mevzuda zayıf olan bazı kimseler böyle hizmette bulunmuşlar. İşin içinden sıyrılmak için ve nitekim geçen de medyaya düştü. Yukarılardan bir tanesi şu kadar insan eğer siz birilerini söylerseniz, onları ele verirseniz sizi salarım dedi. Fakat sonra da salmadı. Onlar da isimler verdiler. Bir sürü isimler, masum insanların isimlerini verdiler. Onlar da dinlenmeye alındı. Ve böylece yara aldılar o insanlar da. Ticari hayatlarında, iş hayatlarında, memuriyet hayatlarında yara aldılar. Böyle şeytani mülahazalara başvuruldu. Şimdi bu itirafçılardan endişem benim. İftiracılardan daha doğrusu. Bir baskı karşısında dayanamayıp mümin kardeşlerine İtiraf adı altında böyle iftirada bulunan müfteri kalemler var. Müfteri kalemler. Onlar için de bir şey yapabilirler. Dolayısıyla da derler ki bunu da hizmet yaptı. Çünkü daha evvel işlerindeydi, ihanet ettiğinden dolayı cezalandırdılar. Endişemi ishar ettim burada ve bu endişemi koruyorum. Çünkü kapkara yerden gelen, kara bünyanlarda yaşayan, kapkaranlık ruhlarla meselelerini görüşen kapkara dimalar, zirveye kadar kapkara dimaların aydın düşünmeleri, aydın şeyler ortaya koymaları mümkün değildir. Bunu da yapabilirler. Herkes bilmeli. Yani bir masumu bir masuma böyle birini katil, birini maktul haline getirebilir. Bir faili meçhulle bir kere daha mübarek hizmet hareketini karalamaya çalışabilirler. Şimdi ise ayağa düşmüş bir şey var. M H P'den mi, C H P'den mi bir insanı öldürmek suretiyle bir de onlarda hizmet hareketine karşı antipati uyarma. Doğrudan doğruya karar alınmış. Sadece maktulü belirleme. Yani kimi yaparsak isabetli turnayı gözünden vurmuş oluruz. Kimi yaparsak. Maktulü belirleme mevzu sadece kalmış. Ayağa düşmüş, dillere düşmüş. Rezaleti o kerteye getirdiler ki artık yapılan bu rezaletleri bütün dünya tiksinti duyarak temaşa ediyor. Bunu da yaparlar. Ve tabii orada muhalif bir ses olmadığından dolayı o da yine etrafa zift püskürten cerait tarafından onların arzu ve isteklerine göre değerlendirileceği için bir de o töhmet altında bulunacaksınız. Oysa ki siz hayatınızda kendimden daha emin olarak hakkınızda konuşuyorum. Karıncaya bilerek basmamışsınızdır. Başka söylentiler de oldu. Hapishanelere koydukları, tıka basa doldurdukları o insanlar içinde bir baş kaldırma tablosu göstermek suretiyle ateş etme, öldürme ve böylece işte bakın bunlar terörist falan dedirtme meseleleri yine o kapkara iklimlerde ısrarla üzerinde durulan, konuşulan şeylerdir. Ruhlar, duygular, düşünceler kapkara olunca haramilik o işin kaçınılmaz yanını teşkil eder.
Deme lüzumunu duydum ben. beş altı senaryo değerlendirdiler. Hepsi yalana bina edilmişti ve hepsi ala şefa cürufin harin fenhare bihi fi nari cehennem. Vallahu la yehdil kavmez zalimin. Allah bu zalim kavmi iflah etmeyecektir. İnanmayın. Hiçbir şeylerine inanmayın onların. Çünkü yalanla oturuyor, yalanla kalkıyor, iftira ile oturuyor, iftira ile kalkıyor, senaryo ile oturuyor, senaryo ile kalkıyor, komplo ile oturuyor, komplo ile kalkıyor, hile ile, hut'a ile oturuyor, hile ile, hut'a ile kalkıyorlar. Akla hayale gelmedik daha ne kötülükler irtikap edebilirler. İrtikap edebilirler ve bunu masum bir cemaate fatura ederler. Dünyanın değişik yerlerinde okulları kapattırmak için bütün güç ve kuvvetlerini kullanıyorlar orada. Elçilerini, konsoloslarını, ekstradan gönderdikleri o siyasilerini kullanıyorlar. Hizmeti oralarda durdurmak için. Ve bir iki yerde de kafaları karıştırdılar, belki tehdit ettiler aynı zamanda veya bir şey vaat ettiler. Vaat ettikleri şeyin hiçbirini de yerine getirmediler. Çünkü yalana meşru diyorlar. Çünkü aldatmaya meşru diyorlar. İğfale meşru diyorlar. Dolayısıyla bir sürü gayri meşru şey meşruiyet adı ünvanıyla irtikap ediliyor. Milletin malına, alın teriyle kazandığı malına el koyma irtikabını, ihtilasını, tagallübünü, tahakkümünü, tasallutunu, temellükünü irtikap eden hayasız insanlar çok rahatlıkla bunları da irtikap ederler. Evet, böyle bilin. Ahirette bu böyle bilinecek. Allah'ın huzuruna öyle çıkacaklar. Asa gibi iki büklüm çıkacaklar. O gorilleşen insanlar, goriller olarak, kırede olarak, hanazir olarak öbür tarafta haşrü neşredileceklerdir. O ayıp onlara yeter, o ceza onlara yeter. Peylediğiniz şeyi peyleyin, ne yaparlarsa yapsın, geri durmayın. Allahümme el-ihlas ve rızâki ve halisel aşk vel iştiyak deyin. Allahümme teveccüheke ve nefahatike ve ünseke ve kurbeke ve muhabbeteke ve inayeteke ve riayeteke ve kilaeteke ve hifzeke ve hirzeke ve hisnekel hasin ve nusrete ala adaina kulli mecma'in ve halisel işk vel iştiyak ila likaik. Allahümme el iman el kamil vel İslam el ekmel vel ihlas el ekmel vel ihsan el ekmel ve sadakatel kamile vel istikametel kamile ve tevekkül tam ve teslim tam ve tefvide tam ve sikkatet tamme.
Amin. Deyin, doğru bildiğiniz yolda yürüyün. Allah Celle Celaluhu malınızı ve canınızı peyliyor. Bana verin, vereceğimi vereyim diyor.